Herkese selamlar. Beşiktaş haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Akşam Beşiktaş sahada olacak. Rakip Ajax. Sonrasında Fenerbahçe ile Galatasaray Avrupa Ligi'ndeki mücadelelerine çıkacaklar. Tüm ayrıntıları burada, bu programda gün ortasında sizlerle paylaşacağız. Ve elbette ki Beşiktaş'la başlayacağız. Şampiyonlar Ligi C grubunda mücadele ediyor temsilcimiz ve 5. maçında saat 20.45'te bu akşam Ajax'ı konuk edecek. Son notları aktaracağız şimdi sizlere mücadele öncesinde telefon attığımızda Tuna Akdemir merhaba.
İyi yayınlar Faruk Tutkan. Teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin sana da koşuşturma içerisinde olacaksın kuşkusuz. Belki de bu koşuşturmanın ilk bağlantısı bu. Devamı da gelecek elbette ki tüm diğer programlarımızda, bültenlerimizde. En tazesi bizde. Neler söyleyeceksin?
Faruk Tutkan, ben de önce başöğretmen Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum. Önemli bir günde Beşiktaş UEFA Şampiyonlar Ligi'nde 5. karşılaşmasına bu akşam Ajax karşısında çıkacak. Temsilcimizin şu ana kadar ne yazık ki puanı bulunmuyor. Grupta açık ara lider 4 maçta 12 puan toplayan Ajax'ı konuk edecek. Siyah beyazlar prestij olarak Ajax'ı burada mağlup etmeyi düşünüyor. Evet, UEFA Avrupa Ligi için şansı ufak da olsa devam ediyor siyah beyazların, ancak hem iki maçı kazanması lazım hem de Dortmund'un bu akşam Sporting karşısında kaybetmesi gerekiyor. Oldukça zor bir ihtimal ama yine de siyah beyazlar bu ihtimali kovalayacaklar. Beşiktaş'ta moraller bozuk dersek yanılmış olmayı, son 12 karşılaşmada 2 galibiyet alabilen bir temsilcimiz var. Hem ligde hem de Avrupa'da istediği sonuçları şu ana kadar elde edemedi. Bu karşılaşma öncesinde de yine takımda eksik futbolcular var. Josef de Souza kırmızı kart cezalısı. Onun dışında Batshuayi henüz %100 olarak hazır değil. Evet, bu akşam kamp kadrosunda yer alıyor. Ancak 11'de olmasını beklemiyoruz ki dün teknik direktör Sergen Yalçın da bunu dile getirmişti. Güven Yalçın Şampiyonlar Ligi listesinde yer almayan isimlerden bir tanesi. Gökhan Töre ve Serdar'ın da sakatlıkları devam ediyor. Bu isimlerden faydalanamayacak bu akşam siyah beyazlar. Hafta sonunda da ligde Giresunspor karşısında önemli bir maça çıkacak. Çünkü Beşiktaş ligde de 3 maç üst üste kaybetti. Bu bağlamda kazanarak artık çıkış yakalamak isteyecek. Yine bu akşam olduğu gibi siyah beyazların muhtemel kadrosunu hemen sizlerle paylaşalım. Kalede Mert'in oynamasını bekliyoruz. Savunma hattının sağında Rozier, solunda Umut, stoperde Montero Vida ikilisi. Onların önünde Mehmet Topal, Hücumun sağ kanadında Raşit Ghezzal, sol kanadında Kevin Nkoudou, ortada Alex Teixeira ve Miralem Pjanic, ileride de Cyle Larin 11 ile çıkmasını bekliyoruz. Temsilcimiz Beşiktaş'ın saatler 20'yi gösterdiğinde karşılaşma başlayacak. Her iki takım da stadyuma saat 18.30 sularında giriş yapacak. Biz de gün boyunca mesai arkadaşlarımla birlikte Beşiktaş'ın ve Ajax'ın tüm detaylarını sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz diyelim ve sözü yeniden Faruk Nutkan size bırakalım.
Teşekkür ediyoruz Tuna. Kolay gelsin sana, iyi çalışmalar. İşte sevgili izleyenler, Tuna'nın da ifade ettiği gibi moral şu anda düşük seviyede Beşiktaş'ta. Ama bir çıkış maçı olabilir. Evet, son 10 maçta 8 yenilgisi var siyah beyazların. Avrupa arenası söz konusu olduğunda son 4 sezonda 17 maçta yalnızca 2 galibiyet alabilmiş durumda siyah beyazlılar. Küçük de olsa bir Avrupa Ligi ihtimali var ve bunun için işte sahaya çıkacak siyah beyazlar. Saat 20.45'te başlayacak mücadele. Bu karşılaşma öncesindeki puan durumunu sizlerle paylaşalım. İşte gruptaki son durum nedir? Tuna da ifade etti. Evet, Avrupa Ligi ihtimali var ama her şey Beşiktaş'a, temsilcimize bağlı değil. Grupta 4'te 4 yaptı Ajax ve 12 puanla zirvede rahat bir biçimde Şampiyonlar Ligi'nde bir üst tura yükselmiş durumda. İkinci sıradaki Borussia Dortmund'la Sporting'in 6'şar puanları var. Şimdi Beşiktaş'ın iki maçını kazanması ve Dortmund'un kaybetmesini bekleyecek ki bu da gerçekten de ihtimallerin zorlaştığını gösteriyor bize. Gruptaki diğer maçta da işte Borussia Dortmund'la Sporting saat 23'te kozlarını paylaşacaklar. Dönelim ve Beşiktaş'tan gelen açıklamaları sizlerle paylaşalım. Teknik direktör Sergen Yalçın'la birlikte Atiba basın toplantısı düzenlediler ve Sergen Yalçın tekrar ayağa kalkmak için taraftarımıza ihtiyacımız var ifadesini kullandı bu basın toplantısında. Ve Atiba Hutchinson da bu maçı kötü gidişe dur deme amacı olarak gördüklerini ifade etti.
Biraz Şampiyonlar Ligi'ni konuşursak, başlangıçta hepimizin heyecanlı olduğu, acaba dediğimiz, burada bu grupta bir şeyler yapabilir miyiz, bu nasıl bir pozisyon alırız, neler yapabiliriz diye aslında plan yaptığımız ve çok düşündüğümüz bir gruptu. Ancak oynanan 4 maç sonunda şu anda grupta istediğimiz sonuçları alamayıp hedefsiz duruma düştük. Kalan son iki mücadele tamamen bizim için, kendimiz için, camiamız için, işte ülke puanı için prestij olarak oynayacağımız iki müsabaka haline geldi. Takım olarak da çok iyi durumda değiliz şu an. Hem ligde hem Şampiyonlar Ligi'nde aldığımız sonuçlar maalesef beklentinin çok altında.
Takım olarak camianın beklentisinin çok uzağındayız ve bunun farkındayız. Alanya maçından sonra sadece oyuncularla konuşma yapmadık. Biz bir yaklaşık bir aydır, 1,5 aydır sürekli bu konuşmaları yapıyoruz. Çünkü bu gidişat sadece geçen haftaki gidişat değil. Biz 1,5-2 aydır aynı görüntüyü veriyoruz. Bu görüntünün bu kadar uzun olması, bu kadar kötü olması, özellikle sonuç anlamında istediğimiz sonuçları alamamamız doğal olarak oyuncularımızın motivasyonunu düşürüyor ve her geçen gün bizi aşağıya, daha da aşağıya indiriyor psikolojik olarak. Bizim yapmamız gereken tabii ki işim gereği bahane üretmek değil, bir an evvel çözüm üretmek, bir an evvel toparlanmak. Beşiktaş camiası 100 yılı aşkındır var olan bir camia. Düştüğü yerden kalkmasını her zaman bilir ve her zaman ayağa kalkmıştır. Böyle durumlar yaşanabilir ama tekrar ayağa kalkmak tamamen bizim elimde, enerjimizin, oyuncularımızın, tüm grubun elinde. Böyle durumdan çıkmak için, tekrar ayağa kalkmak için de ihtiyacımız olan en önemli şey taraftarımız. Oyuncularımızın taraftarına çok ihtiyacı var. Onların desteğine ihtiyacı var. Taraftarımız da umarım geçen sene bu kadar mücadele edip zor bir süreçte bütün kupaları alan oyuncularını yalnız bırakmayacaktır. Onlara bu desteği verecektir. Beşiktaş taraftarı bunu her zaman yapar.
Like you said, in football you have a lot of highs and lows.
Şu an aslında olmayı istemediğimiz bir yerdeyiz, olmayı istemediğimiz bir noktadayız.
Right now we're in a situation where we wouldn't like to be or wouldn't hope to be.
Bence hepimiz de bunun bir parçasıyız. Ama önemli olan bu durumlarda nasıl reaksiyon gösterdiğinizdir.
But in my eyes, and I think everybody else involved and part of this, it's most important how you react and what you do
Bu durumdan nasıl çıkılacağını bilmektedir. Önümüzdeki maç Şampiyonlar Ligi maçı, taraftarımızın önünde iyi bir mücadeleyle birbirimiz için savaşarak iyi bir sonuç almak istiyoruz ve normale bir nebze de olsun dönmek istiyoruz.
to get out of these type of situations. So yeah, the next game is the Champions League game where a lot of people will be watching.
Grubu iyi anlamda, iyi bir şekilde bitirebilmek için önemli bir maça çıkacağız. İki maç var daha önümüzde.
So we go out there and we work hard for each other.
6 puanla bu şekilde grubu tamamlamak bizim için iyi olur tabii ki.
We fight. We leave everything on the pitch.
Niyetimiz bu yönde.
The Champions League game where a lot of people will be watching.
Ajax güçlü bir takım, zor bir takım. Bunu daha önce de gösterdiler. Uzun yıllardır Avrupa'da oynuyorlar, başarılılar.
So we go out there and we work hard for each other.
Ama şu an bulunduğumuz noktada birçok arkadaşımız geri döndü.
We fight. We leave everything on the pitch.
Sakatlıktan geri dönüyor arkadaşlarımız. Uzun süredir bir arada değildik.
Our fans at home, and just try to go and get a good result, and get back to the basics.
Artık beraber oynayacağız. Herkesten verim alıp bir şekilde içinde bulunduğumuz bu durumdan çıkmayı şu anda hedefliyoruz.